Merhaba, ben Samet Kinacigil. iki bin yirmi üç senesinde Gaziantep Vehbi Dinçerler Fen Lisesi'nden mezun oldum. Y K S iki bin yirmi dört sınavında eşit ağırlık alanından üç bin sıralama yaparak Türk Alman Üniversitesi'ni tercih ettim. Ve şu anda bu üniversitede işletme okumaya hazırlanmak için Almanca eğitimi alıyorum. Üniversitemi seçmemin en büyük sebeplerinden birisi verdiği Almanca eğitimiydi. Çünkü gelişen dünya içinde artık İngilizce bir yabancı dil olarak görülmekten ziyade bir gereklilik olarak kabul ediliyordu. Ben de üniversitemin verdiği Almanca eğitiminin benim için büyük bir fırsat doğurabileceğine inandım. Okuduğum bölüm ve fakülte gereği insanlarla daima bir iletişim halinde olmam icap ediyor. Bundan ötürü İngilizce, Almanca gibi yabancı dillerle daha çok insanla bağlantı kurup network'ümü geliştirebileceğime kanaat getirdim. Aynı zamanda üniversitemiz lisansın üçüncü sınıfında bizi bir buçuk yıllık, e, süre boyunca Almanya'da eğitim alma fırsatını sağlıyordu. Bu fırsattan sonra bize çift diploma vermesi de ayrıca Almanya'da ve Avrupa'da çalışma fırsatı sağlıyor. Üniversitemin bana vereceği referanslarla birlikte yurt dışında, özellikle Almanya'da yapabileceğim yüksek lisans imkanı da beni etkileyen faktörlerden biriydi. Hayalim ve mizacım gereği insanlara hitap etmeyi, onlarla konuşmayı, onlarla etkileşime girmeyi sevmiştim. Bu yüzden işletmeyi seçtim. İşletmeyi seçtikten sonra da verilen bu yabancı dil ve yurt dışıyla referans bağlantıları benim için çok cazip bir seçenekti. Herkese teşekkür ederim. Saygılarımla.